D'yi sen yap o zaman.
D ve D zaten öğretmenim.
Arkadaşlar.
Peki hediye yapar mısın?
Arkadaşlar demin. Oha, P U B G'mi sildim. Arkadaşlar. <laughs> Tamam, ben bir yere atladım, pustum. Neyse şimdi tekrar mücadeleye gir yazacak. Neyse tamam mı? Öyle bir yere atladım ki var ya. Orada sizi hileler bile öldüremez. Şimdi göreceksiniz. Sizi hile bile öldüremeyecek. Hile bakın, hile. Bakın şimdi giriyorum. İnşallah mücadele tekrar gir yazar.
Evet, artık kutuplar yan yana gelmiş. O zaman
Yazmazsa canın sağ olsun.
İkinci mıknatıslar birbirini çeker.
Yazacak canım. Şimdi yazacak. Mücadele tekrar git, tamam. Arkadaşlar e, hiç korkmuyorum, neden? Çünkü hileler bile hileler bile benim atladığım yere beni vuramaz. Bak A V M sekiz X beni vuramazlar. Bakın. School yakınları arkadaşlar.
Anladım öğretmenim.
School yakınları. Şimdi gösteriyorum. Açılıyor. Bakın arkadaşlar. Bir açılsın. Heh, açıldı. Arkadaşlar bekleyin. Yük yükleniyor. Arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. Bütün dünyayı görüyorum. Bütün. Vay. Özcan'ı da gördüm. Arkadaşlar bunu da gör. Vay. Gördüğünüz gibi
I got supplies.
artı bir metre. Şu an School'un şurası yok mu arkadaşlar? Dağı. School'un dağı. İşte oraya bir atladım. Ve buraya geldim. Burası güzel. Burada pusacaksınız. Pusmak çok güzeldir. Pusacaksınız. Bekleyeceksiniz. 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 Çok bekleyeceksiniz. Ya da böyle gideceksiniz. Ya da drop'a gideceksiniz.
Enemy, watch out.
Drop'a gidiyorum arkadaşlar. Atayım mı? Atamayayım mı? Katı geri gel ortaya çıkıyor arkadaşlar. Herkes duysun. Allah! Allah! Anasını satayım. Allah! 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 Arkadaşlar neden çok iyi. Arkadaşlar. Var mı? Bir numara inşallah arkamda. Git git. Git. Hadi hadi. Yallah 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 lobiye yallah yallah.
Şimdi ben bota gideceğim. Gel lan. Gel lan. Gel bir. Oo, M dördü de varmış. Buraya gel lan. Buraya gel. Gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin. Lan lan lan. Buraya gel lan. Gidemezsin. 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 Öl, öl. Lan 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 lan. Alalım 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 alalım. Alalım her şeyi her şeyi her şeyi. Ve arkadaşlar oyuna güzel başladı. Mini on dörde atalım. Tamam. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ben kapatıyorum.
Öğretmenim, ben kapıyı